Herkese merhaba arkadaşlar. Elimde gördüğünüz bu para Büyük Taarruz'un 100. yılı için basılmış 1 TL. Şu anda hala tedavüldedir. Bu para hayatımıza 2022 yılında girdi arkadaşlar. Tam 100 milyon adet basıldı. Çok fazla basıldığı için şu an marketlerde, alışveriş yaptığınız yerlerde para üstü olarak elinize geçmesi mümkün. Nominal değeri 1 TL. Para ile alınacak bir para değil arkadaşlar. Çok fazla basıldığı için değeri de 5-10 TL arasında ortalama. Kardeşim bu para tedavülde ve 1 TL olarak kullanıyoruz. Ne 5-10 TL diyenler olur mutlaka. Evet, günümüzde bu şekilde arkadaşlar ama koleksiyon statüsüne dahil olan bir para. Aslında her para koleksiyon yapılır. Fakat bu hatıra paraları daha farklı anlamlar taşır her zaman. Hatıra paraların tarihe de bir dokunuş olmuştur. Bu para da tarihi Büyük Taarruz Harekatı için basılmış. Büyük Taarruz'u bilmeyenler için söyleyeyim. Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası olan ve Anadolu'nun düşman işgalinden kurtuluşunu başlatan büyük askeri harekattır. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yapılmış bir harekattır. Bu para da bu harekatın 100. yılı hatırına basılmıştır. Tasarım olarak ön yüzünde Türkiye Cumhuriyeti Büyük Taarruz'un 100. yılı yazısı mevcut. Tam ortasında da Büyük Taarruz'un tarihi ve 100 sayısının içerisinde Atatürk silüeti ve ay yıldız konumlandırılmış. Gayet hoş bir tasarım olmuş arkadaşlar. Sırf şu tasarım için bile saklanabilecek bir para. Arka yüzüne baktığımızda zaten klasikleşmiş rakam tam ortada ve altında Türk lirası yazısı. Bu arada piyasada rahatça bulabilirsiniz diyorum. Fakat para ilk basıldığında bazı arkadaşlar sırf hatıra parası ileride yüksek fiyata satarım diye poşetle koluyla gidip bankadan aldığını biliyorum. Arkadaşlar her şey ticaret değil. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum. Onun için de yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde parayı parayla alırsanız onların işine gelmiş olur. O yüzden para vermenize değmez arkadaşlar. Neyse, uzatmanın anlamı yok. Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Yeni farklı para videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.